Euzu billahi mineşşeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim Elhamdülillahi rabbil Salat ve vesselam ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashhabihi ecmaîn Çok değerli, çok aziz Müslüman kardeşlerim, değerli müminler 11 ayın sultanı Ramazan'ın içerisinde gizli olan ve bin aydan hayırlı olduğu ayeti kerimelerde ifade edilen Kadir Geceniz mübarek olsun. Çok değerli kardeşlerim, Yüce Rabbimize sonsuz ham ve şükürler olsun ki yine elhamdülillah bir Kadir Gecesi'ne daha ümit ediyoruz ki bu 27. gece Kadir Gecesidir. Rabbim bize ulaştırdığı için sonsuz hamd ediyoruz. Elhamdülillah Kadir Gecesi'ne endeksli bir programımız var. Bir 3-4 yıldır biz bunu yapıyoruz. Her Kadir Gecesi'nde duası yapılmak üzere 100 hatim diye başladık. 100 hatim halkası olarak sabit sayfa okunmalı. Bu programımızı elhamdülillah pandemi döneminden beri yılda iki defa yapıyoruz. Yüz hatim nasıl halka şeklinde yani biz bir Kur'an-ı Kerim'in 30 cüzünü birçok kardeşimize dağıtıyoruz. Herkes en az iki sayfa alabiliyor. 2, 4, 6, 8, 10, bir cüz alabilen de olabiliyor içlerinde bu kardeşlerimiz. Ama normal diğer hatimlerden farkı herkes aynı sayfayı okuyor. Mesela Yasin Suresi, Tebareke Suresi gibi sureleri 6 sayfa, 3 sayfa, 2 sayfa neyse alabiliyorsunuz. Ve her gün e, o sureyi aldığınız sayfaları mesela ben Yasin'i aldım diyelim her gün Yasin'i okuyorum. 100 gün boyunca bu programa devam ediyoruz. Böylelikle 100 hatim tamamlanmış oluyor. İnşallah biz de 1 Ocak 2024 itibariyle hatta birkaç günde e, erkenden başladık bu sene. Çünkü 3 aylar e, ve Kadir Gecesi'ne tam 100 gün olsun diye Öyle ayarladık. Elhamdülillah. 100 hatim değil, bu sefer 200 hatim tamamladık değerli kardeşlerim. Yani 100 hatim den daha fazla dağıttık. Daha önceki Ramazanlarda 300 hatta 400 hatim dağıttığımızı biliyorum. Yani bu ne demek? 4 defa Kur'an-ı Kerim ee, çeşitli kardeşlerimize paylaştırılmış ve herkes aynı sayfaları okuyarak tabi 100 gün, 100 gün boyunca her gün aynı sayfaları okuyarak e, 100 hatim 400 kişiye dağıttığımızda 400 hatim ve e, bu seneki 2024 yılında da dağıttığımız 200 hatim oldu. Tabi daha fazla e, şeyler dağıttık. 6500 Yasin dağıtıldı bu Ramazan'da. Aynı zamanda e, 23 kişiye de kişisel hatim yani kişisel hatim dediği herkes 100 gün boyunca bütün Kur'an'ı baştan sona hatim ediyor. 5 sayfayla başlıyor. Ramazan'da 10 sayfaya çıkıyor. Bu şekilde de bir e, da dağıtım yaptık. Dolayısıyla değerli kardeşlerim e, yaklaşık 223 hatim e, daha bize duası yapılması için e, söyleyen kardeşlerimiz de var. Onları da katarsak 225-230 hatim artı 6500 Yasin ve 170 Tebareke suresi okundu elhamdülillah. Bütün bunların hepsini inşallah hatminin duasını yapacağız. Şimdi değerli kardeşlerim öncelikle bunları söylemiş olalım. İnşallah önümüzdeki dönemde genellikle Eylül ayı gibi Eylül'ün biri olarak genellikle bu programı duyuruyoruz. Ağustos'un son haftası gibi duyuruyoruz. Eylül, Ekim, Kasım 3 ay ve Aralıktan da bir 10 gün 100 e, gün oluyor e, Bu şekilde Güz döneminde de okuyoruz Ve sene başında Aralık ayının son haftasında da yine Duyurumuzu yapıyoruz Ve Ocak, Şubat, Mart tabi e, Ramazana endeksli ve Kadir gecesinin e, Son gün olması için 100 gün ayarlıyoruz ve 100. gün Kadir gecesinde bu 100 hatemi veya 200 veya 300 daha çok dağıtılırsa sayısı artıyor. Bu şekilde ayarlayarak programlarını yapıyoruz değerli kardeşlerim. Şimdi hemen fazla uzatmadan hatim duamıza geçelim. Elhamdülillah bu sene 225-230 dediğim gibi hatimimiz var. Yasini ee, Yasin-i Şerifler var. Bunların hepsinin duasını inşallah şimdi yapacağım. Evet sure-i şerifelerle başlayacağım. İhlas-ı Şerif. Eûzü billâhi mineşşeytânirracîm. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ehad. الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد الله اكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد الله اكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعيذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا بقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد الله أكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم قل اعيذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين بسم الله الرحمن الرحيم الم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين الفاتحه Amin. Evet, Fatiha'yı verdik. Ee, olsun değerli kardeşlerim. Şimdi yeniden duaya başlamış olalım. Ee, Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin. Ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Allahümme ya Rabbena ya Rabbena tekebbel minneh. إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم ببركة القرآن العظيم وبهرمة من أرسلته رحمة للعالمين واغف عنا يا رحيم واغف عنا يا كريم واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك بكرامك، وبإحسانك برحمتك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين اللهم يا ربنا تقبل منا ختم القرآن العظيم اللهم يا ربنا تقبل منا ختم القرآن العظيم الحمد لله رب العالمين والآقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعاله وصحبه أجمعين اللهم يا ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم ببركة القرآن العظيم برمة من أرسلته رحمة للعالمين. وأعف عنا يا كريم، وأعف عنا يا رحيم، وأغفر لنا ذنوبنا بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم زيِّننا بزينة القرآن، وأكرمنا بكرامة القرآن، وشرفنا بشرافة القرآن، وألبسنا بخلعة القرآن، وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن، إِذَا مِنْ كُلِّ بَلَاءِ الدُّنْيَا وَعَذَابِ الْآخِرَةِ بِهُرْمَةِ الْقُرْآنِ برحم جميع أمة محمد يا رحيم يا رحمن اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا ومن النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا كريم اللهم اهدنا بهداية القرآن ونجنا من النيران بكرامة القرآن وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان اللهم طهر قلوبنا واستر عيوبنا واشف مرضانا فاقض ضيوننا وبيض وجوهنا وارفع درجاتنا وارحم آباءنا واغفر أمهاتنا واسلح ديننا ودنيانا وشتت شد أعدائنا واحفظ أهلنا وأموالنا وبلادنا من جميع الآفات والأمراض والبرايا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين بهرمة القرآن العظيم اللهم بلغ سباب ما قرأناه ونور ما تلوناه بعد القبول منا إلى روح سيدنا إلى روح سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى أرواح جميع إخوانه من الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليه مجمعين وإلى أرواح آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وأتباعه جميع ذرياته رضوان الله تعالى عليه مجمعين وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأخواتنا وأولادنا وأقربائنا وحبائنا وأستقائنا وأساتذنا ومشايخنا ولمن كان له حق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات Ya qadiyal hajat, ya mujibal da'awat. Istecib du'ana bi rahmetike ya arhamar rahimin. Istecib du'ana bi rahmetike ya arhamar rahimin. Ilahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi. Okunan 200 hatimleri, 225 hatimleri ya Rabbi, dergah-ı ilahiyetine, dergah-ı uluhiyetine başlıyoruz ya Rabbi. Kabul eyle ya Rabbi. Ahseni kabul ile kabul eyle ya Rabbi. Okunan hatimleri ya Rabbi sana arz ediyoruz. Ya Rabbi eksiklerimizi, kusurlarımızı okuma sırasında yaşanan bütün eksiklerimizi, hatalarımızı sen affı mağfiret eyle ya Rabbi. Ya Rabbi okunan bütün hatimleri, Yasin-i Şerifleri, mülk surelerini, bütün duaları, bütün niyet edilen Ya Rabbi hayır ve hasenatı Ya Rabbi sana arz ediyoruz. Ya Rabbi kabul eyle. Ya Rabbi kabul eyle. Ya Rabbi kabul eyle. Ya Rabbi hatmi yapan, burada isimleri görünen bütün kardeşlerimizin dünya ve ahiret ne muratları varsa hasıl eyle ya Rabbi. Hasıl eyle ya Rabbi. Okuyan kardeşlerimizin geçmişlerinin ruhlarına özellikle bağışlıyoruz. Sen kabul eyle ya Rabbi. Evvelen bizzat, hacı-i kainat, fahri kainat, başlarımızın tacı, gönüllerimizin ilacı, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin aziz, mübarek, mutahhar, ruh şeriflerine de evvelen hediye ediyoruz Ya Rabbi. Sen ruhunu haberdar ile Ya Rabbi bu bağışladığımız bütün hatimlerden, bütün yasinlerden, bütün hepsinden sen başta peygamberimizi haberdar ile ruhaniyetlerine haberdar eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, Peygamberimizle ilk Peygamber Hazreti Adem Aleyhisselam arasında gelmiş geçmiş bütün peygamberlerinde de ruhlarını hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle. Ya Rabbi, Peygamberimizin sahabelerinin radıyallahu teala anhum hazretinin, alinin, ashabının hepsinin de ruhlarını hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle. Ya Rabbi, Peygamberimizin sahabelerini takip eden tabi'in, ta tebe-i tabi'in, eyimme-i müştehidin, ulema-i amilin, evliya-i şakirinin de ruhlarına hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bu vatan için canını kanını feda eden bütün şehitlerimizin de ruhlarına ayrı ayrı hediye ediyoruz. Sen onların da ruhlarını şadeyle, bu hatimlerden hissedareyle. Ya Rabbi, hususan şu an ekranları başlarında hatim duasını amin diyecek diyerek ellerini açan kardeşlerimizin Ya Rabbi burada isimlerini yazılı olan bütün kardeşlerimizin ve niyet edilen bütün hayır ve hasenatlardan asıl olan sevabı Ya Rabbi bağışlıyoruz bütün ölmüşlerimize, bütün geçmişlerimize Ya Rabbi sen bütün onların hepsini ruhlarını haberdar eyle, ruhlarını şad eyle. makamlarını cennet eyle, kabirlerini pür nur eyle. Ya Rabbi bütün ölmüşlerimizle bütün Müslümanlara da bu hatimden başlıyoruz. Özellikle Ya Rabbi bizlere Gazze'deki Ya Rabbi sıkıntıların, Ya Rabbi Filistin'deki kardeşlerimizin bir an önce bu zalimlerin zulmünden kurtulması için bu hatimleri de ya Rabbi dergah arz ederek bunların yüzü hürmetine affımızı, bütün Müslümanların affını diliyoruz. Sen bizleri affeyle Ya Rabbi. Sen bizleri affeyle Ya Rabbi. Bütün günahlarımızı Ya Rabbi bu gece ümit ediyoruz ki Kadir gecesi Ya Rabbi bütün günahlarımızı affeyle. Bütün günahlarımızı affeyle. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul af ve fa'fu anni اللهم إنك أفظ كريم تحب الأف فاعف عني اللهم إنك أفظ كريم تحب الأف فاعف عنا يا رب العالمين يا مجيب دعوة المضطرين يا جابر كثر من كثرين يا فالق الحب والنوى يا فاطر السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا ذا والإنعام ya zel mülk vel melekut ve ya zel izz vel ceberut ya hayyu ya kayyum ya adlu ya hakem ya ferdu ya kuddus bi ismikel azam ve bi hakkı kel ahkem ve bi hakkı rasulikel ekrem ya rabbi bütün günahlarımızı itiraf ediyoruz hatalarımızı kusurlarımızı günahlarımızı ya rabbi bu gecede affeyle bu gecede affeyle hatamızı günahımızı hepsini ya Rabbi sil ya Rabbi bütün günahlarımızı sil bizleri tertemiz amel defterine sahip kullarından eyle ya Rabbi ya Rabbi bu Ramazan'ı ömrümüzün son Ramazanı eyleme daha birçok Ramazan-ı Şeriflere ulaşmayı hatimler yapmayı hatimler okumayı senin rızanı uğrunda Kur'an-ı Kerim'i en güzel şekilde okuyup okumakla da kalmayıp en güzel şekilde anlamayı sen bizlere nasip eyle. Sen bizlere nasip eyle. Ya Rabbi günlerimizi Kur'an'la geçir. Sabahlarımızı, akşamlarımızı hep Kur'an'la meşgul eyle. Kur'an'ın manalarıyla, Kur'an'ın tefsirleriyle okuyarak, anlayarak hayatımızı aksettirmeyi nasip eyle. En önemlisi zaten hayatımızı aksettirmek. Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yaşadığı gibi sahabelerinin yaşadığı gibi, Allah dostlarının, evliyayı, evliyaların yaşadığı gibi bizlere de Kur'an'ı yaşamayı nasip eyle. Ya Rabbi, asrımızın sıkıntılarından, ahir zamanın fitnelerinden, fesatlarından, her türlüsünden sana sığınıyoruz. Sen bizleri koru, sen bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, nefsimizi ve neslimizi ıslah eyle. Nefsimizi ve neslimizi ıslah eyle nefsimizi ve neslimizi ıslah eyle. Ya Rabbi bizlere hayırlı, bereketli ömürler ihsan eyle. Hayırlı, bereketli helalinden rızıklar ihsan eyle. Kazançlar ihsan eyle. Ya Rabbi devletimizi, milletimizi her türlü düşmanın işgalinden, düşmanların şerrinden, düşmanların tuzaklarından özellikle bu Siyonistlerin bu zalimlerin, bu gaddar Yahudilerin Ya Rabbi şerlerinden İslam dünyası olarak, ümmeti Muhammed olarak yalnız sana sığınıyoruz, yalnız sana sığınıyoruz, yalnız senin korumanı diliyoruz. Sen bizleri koru Ya Rabbi, sen bizleri muhafaza ile Ya Rabbi. Ya Rabbi istikamet üzere Ya Rabbi İslam'ı yaşamayı nasip eyle. Ya Rabbi İslam'ı Ya Rabbi yaşarken bütün kardeşlerimizle birlik olmayı, Ya Rabbi önce evimizde, mahallemizde, kentimizde, şehrimizde, ülkemizde ve diğer ülkeler kendi aralarında İslam birliğinin oluşmasını sen nasip eyle. İslam birliğinin oluşmasını sen nasip eyle. İslam birliğinin ittihadı İslam'ın kurulmasını Ankara'yı bir zaman nasip ve müyesser eyle Ya Rabbi. Biz bunun yolunu bilmiyoruz. Bunun yolunu da senden istiyoruz. Sen bizi ittihadı İslam'a muvaffak eyle. i̇ttihad İslam'a muvaffak eyle. Bu ümmet i̇ttihad İslam'ı bekliyor. Birlik ve beraberlik. Müslümanların, müminlerin tek bir çatı altında olmasıyla bütün sıkıntıların geçeceğine ümit ediyoruz. Sen bizleri birlik eyle. Birlik eyle ya Rabbi. Dirlik eyle. Dirliğimizi, birliğimizi artır. Düşmanlarımıza karşı bizlere ya Rabbi azim ve gayret ve ihsan, ihsan eyle. Azim ve gayretimizi artır ya Rabbi. Ya Rabbi bu şer odaklarının, bu siyonistlerin, bu gaddar zalimlerin, bu kafirlerin, bu münafıkların ya Rabbi bütün planlarını alt üst eyle ve mekeru ve mekerallah vallahu hayrul makirin diyorsun. Bu bütün düş İslam düşmanlarının ya Rabbi bütün planlarını akim eyle. Ya Rabbi kendi planlarını kendi başlarına, kendi kazdıkları kuyulara kendilerini düşürmeyi nasibeyle, eyle. Ya Rabbi yalnız sana havale ediyoruz. Bu zalimleri Ya Rabbi sen muvaffak eyleme Ya Rabbi. Ya Rabbi bizlere muvaffak et ihsan eyle. Müslümanlara muvaffak et ihsan eyle. Ya Rabbi bunun yolunda nasıl çalışılması gerekiyorsa o şekilde çalışmayı nasıl birlik olmamız gerekiyorsa o şekilde birlik olmayı sen bizlere lütfeyle, ihsan eyle, kerem eyle. Ya Rabbi sana sığınıyor, senin yardımını diliyoruz. Senden başka yardım edecek kimsemiz yok. Ya Rabbi sen bizlere yardım eyle. Ya Rabbi son nefeste buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu diyerek imanla kelime-i tayyibe münciyeyi söyleyerek imanla, imanlı bir şekilde son nefesi vermeyi bizlere nasip eyle. Ya Rabbi dünyada da iman üzere yaşamayı nasip eyle. Ya Rabbi son kelimeye bırakmadan bütün hayatımıza bu kelimeyi tayyibeyi münciyeyi hakim eyle. Sabah kalktığımızda, namaza kalktığımızda, Ya Rabbi öğlen vaktine vardığımızda, diye vardığımızda, akşama vardığımızda ve yatsıya vardığımızda bütün beş vakit namazda her an zaten tekrar ediyoruz. Ona göre yaşamayı, ona göre amelleri eşlemeyi, ihlasla amel, ihlasla amel işlemeyi nasip eyle. Bizleri muhlis ve muhlas kullarından eyle ya Rabbi. İhlastan ayırma, samimiyetten ayırma, dost doğru yolundan, sırat-ı müstakiminden bizleri ayırma. Ya Rabbi, Yaptığımız acizane bu duayı sen kabul eyle. 200, 250 hatim. Ya Rabbi bize hatimlerini emanet eden kardeşlerimizin de hatimlerini bu dua içerisine katıyoruz. Sen onları da kabul eyle. Ya Rabbi okunan hatimler ürmetine, Ya Rabbi sen bizleri istikametten ayırma Ya Rabbi. İstikamet üzere, sırat-ı müstakim üzere yaşamayı ve bu şekilde ya Rabbi senin ruzu huzuruna da imanla varmayı ve bu dünya hayatında Ya Rabbi tekilen bütün sıkıntılara, bütün zorluklara sabretmeyi sen bizlere lütfeyle, ihsan eyle, kerem eyle. Amin, amin. Ve selamün selamun alel mürselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Rıza'en lillahi te'alel fatiha. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Değerli kardeşlerim, Kadir Gecemiz yeniden mübarek olsun. Rabbim bir daha diğer programı da yapmayı bize nasip eylesin inşallah. E, Eylül 2024 yılında yine bir yüz hatim diye dağıtacağız. Eğer daha fazla olursa daha fazla dağıtacağız. Şimdiden duyurusunu da yapmış olalım. Rabbim inşallah o günlere ulaşmayı nasip eylesin. Müslümanlara, ümmete birlik ve beraberlik ihsan eylesin. Bizleri istikametten ayırmasın diyorum ve programımızı sona erdiriyorum. Görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.